Arkadaşlar önceki video ne olduğunu bilmiyorum. Ama bir anda gitti. Yani şey oldu. Video bitti. O yüzden ben de bu videoyu da part bölüm ikinci bölüm diye ikinci bölümün parantez içi yarısı diye paylaşacağım. O zaman daha fazla spoiler vermeden videoya geçelim. Bu bölüm olaylar karışık olacak. O zaman hazırsanız fazla uzatmadan videoya geçelim. Heh, en son nerede kalmıştık? Ada izin vermiyordu bunları yeme. Heh, ay. Ne oluyor? Heh, Ada bunları yememe izin vermiyordu. Ada yokken yiyeyim. Şöyle. Emir bir anlık dağınıklık, bir anlık unutmayla bardağı musluğun içine şeyin paketinde, marshmallow paketinde koltukta unutur. Koltukta unutur ve yatmaya gider. Ha. Tamamdır, gel buraya. Of Emir. Dur. Ay. Of Emir, neredesin sen? 2 saattir peşinden koşuyorum. Uyumuş kurban oldu. Ay. Uyumuş kurban olduğum, ne de güzel uyuyor. Anlamadan öpsem bir şey olmaz bence. Normalde burada erkeklerin öpmesi gerekiyor. <laughs> Neyse. Kurban olduğum bir kerecik öpsem anlamaz herhalde. Ay. O sırada Emir gözlerini açar. Ada Emir'in uyandığını görmez, onu öpüp gider. Ada beni öptü, beni seviyor. Aa, ay. Aa, benim uyandığımı fark etmedi. Yes be, ay. Niye uyuyoruz biz? Yes be, yes be. Artık dünyalar benim. Artık ondan çekinmeme gerek yok sevgili olmak için. Neyse şimdi uyuyormuş numarasını devam ettireyim. Neyse zaten uyuyayım. Ay çok güzel bir fırsat. Bu fırsatı iyi değerlendirdim. Bir dakika. Bir dakika. Dolapta bir tane marshmallow eksik. Bir dakika. Hayır Emir. Düşündüğümü yapmış olamazsın. Yarısı eksik. Seni gebertmedim mi? Marshmallow çöpünü de koltukta unutmuş. Bu bardağı da buraya koymuş. Üstünde turunculuk kalmış. Şimdi gebertmez miyim ben seni?
Önce bir kıyafetlerimi değiştireyim. Zaten uyuyor. Zaten uyuyor, görmez. Ay. Zaten uyuyor, görmez. Şöyle değiştireyim. O sırada Emir gözlerini açarak yine bakar. Ha. Hop hop hop. Hop, donumu giyeyim. Şunu da giyeyim, tamam. Uyumuş numarası yap. Bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Emir sen ne yaptın? Ha, ne oldu? Sen ne yaptın? Gel buraya. Kolundan çekerek götürür. Kolundan çekerek zorla mutfağa götürür. Bunlar ne? Bir dakika. Ben niye açıyorum? Bak. Gel bu ne? Bu ikisine niye turunculuk var bu bardakta? Ay. Burada neden marshmallow'un, sana yasakladığım marshmallow'un çöpü var? <gasps> Bunları unutmuşum, olamaz. Bayağı yedim ben, kaçsam iyi olur. Gel buraya. Bu sefer gerçekten dayağı yedim. Aa, ne oluyor ya? Emir niye adadan kaçıyor? Bilmiyorum, gel bir bakalım. Baksak olur. Ben yatağı düzenlemeye gerek yok. Gel bir bakalım. Şöyle Gizem ve Emre onları kapıdan izler. Sen ne yapıyorsun? Şimdi ben senin kafana bununla vurmaz mıyım? Aa, yapma. Gel buraya. Gel buraya. Tam verecek. Ada Emir'in kafasına tam vuracakken onu sevdiğini hatırlar ve istemese bile istemsizce Dumbbell elinden düşer. Ay bir dakika. İstemsizce Dumbbell elinden düşer. Ve istemeye istemeye, yani kendini kontrol edemediği bir şekilde balkona geçip Stanley'i burada unutmuşum. Bunu hiç saymayalım. Stanley ile siniri geçmiş bir şekilde hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi. Sanki bunları beyninden silmiş gibi. Stanley ile tabletiyle bir şeyler oynamaya dalar.
Ama aşırı büyük ya. Değiştirecektim, unuttum. Neyse. Ne oldu az önce? Neyse şu dumbbell kaldırayım. Bu ne bu? Çok ağır. Ah! Nasıl kaldırıyor bu bunu ya? Neyse yazık kıza. Şunu koyayım. Ah ah. Çok ağır. Neyse gidip özür dilemem lazım. Ay. Neyse bunu hiçbir şey unutmasın. Sinirli sinirli böyle. Tablete baksan. Aga aga aga. Saçmalık. Hadi özür dilerim. Sorun yok, git. Neden? Git dedim. Tek kalmak istiyorum. Peki sen bilirsin. Onlar geliyor. Gel biz şeye gidelim. Oyun oynayalım biraz. Onlar böyle sanki şey. Milattan öncedir uyuyoruz zaten. Ay. Şunu kapatacağım. Of, burada kaldı yine. Tamam. Gel biz de oyun oynayalım. Tamam. Mikrofonumu açayım mı? Aç, ben de açacağım. Neyse tamam. Beyler saldırın. Hanımlar merhaba. Merhaba. Böyle bunlar oyunlarını oynamaya devam eder. <gasps> Bir dakika. <gasps> Ben az önce ne yaptım? Olamaz, gidip özür dilemeliyim. Emir özür dilerim. Sorun değil. Bir kahve içmeye gidelim mi? Olur. Ya pardon, olmaz. Ben biraz yatacağım. Akşam olmuş o zaman. Ben biraz yatacağım. Tamam, ben de yatacağım. Tamam. Ama önce çok çok önemli bir şey sormam lazım. Bir dakika. Ama çok önemli bir şey sormam lazım. Sen benden mi hoşlanıyorsun? Sen benden mi hoşlanıyorsun? Ama sen soruma cevap ver. Ama sen bunu nereden biliyorsun? Emre söyledi. Hay Emre senin. Hay Emre senin ya. Yapacağın işinde sana güvenmemeliydim. Bunu biliyordum. Bilmiyordum.
Bilmiyordum. Ben ne yapacağım şimdi? Gel buraya. Ya da Gizem söylemiş olsun, şey söylemiş, şey sormuş olsun. Gel buraya. Gel buraya. Hayır, bırak beni. Gel dedim. Ve de öper. <gasps> Aa! İçeriden bir ses mi geliyor? Yok, gelmiyor. Neyse tamam. Sen bu işi iyice saçmalamaya başladın. Sen iyice saçmalamaya başladın Emir. Ben daha seni doğru düzgün bile tanımıyorum. Gizem'le kalacaktım. Herkes kız erkek kalacakmış. Neymiş? Sevgili olma yeriymiş. Niye katıldıysam düzgün bir adam çıkacak sandım. Bana ne? Sus ya. Defol git, kıyafetimi değiştireceğim. Ne biçim üzüldü ya. Çok tatlı üzüldü. Ay çok tatlı üzüldü. Neyse ben şu kıyafetimi bir değiştireyim. Neyse ben de yatayım artık. Şu tabletimi alayım. Stanley burada kalsın. Şöyle sessiz alayım. Bir dakika. Aa, benim yerime yatmış. Aa, benim yerime yatmış. Neyse. Benim yerime yatmış. Neyse sorun değil. Ben onun yerine de yatarım. Ay niye ağlıyorum ben? Tövbe. Neyse ben de yatayım artık. Aşkım. Efendim. Ne yapalım? Bilmem, kafeye gidelim mi? Ama saat çok geç. Tam o zaman yatalım. Ay. Olur. Tamam. Ve arkadaşlar bir spoiler vereyim mi ya da vermeyeyim mi? Tamam. İleride görürsünüz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü çok fena olaylar var. Şunu da atayım ben çöpe. Neyse burayı çöp olarak sayayım. Tamam yatalım. Ama ben yatmadan önce bir şeyler izleyeceğim. Tamam aşkım. Tamam aşkım. Ah. Neyse ben de yatayım artık ya.
Neyse ben de şu yogacının... Ha? İçi boş, hayır olamaz. Ah geldi. Ah geldi. <laughs> Ah tamamdır. Hiçbir şey olmamış gibi düşünüyorum. Ben de şunu izleyeyim. İzleyeyim. Şunu. Şöyle, şunu şöyle. Ya da bundan içeyim. Bardağı alayım. Bir tane de dondurma alayım. Kızmaz zaten. Nam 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 nam. Bu dondurma da ne kadar lezzetliymiş ya. Tamamdır. Şunun bulaşını yıkayayım. Buraya götürünce su geliyor. Hiç sevmiyorum. Neyse. Şöyle yıkamış gibi. Sanki yıkamış gibi düşünün arkadaşlar. Evet. Şimdi ben de yatayım var ya, ne yapacağım? Ha, televizyonu kapatmayı unutmayın. Şöyle içine koyalım. Artık yatayım ben de şu ışığı kapatayım. Tamam. Sabah olur. Sabah olur. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Şunu kapatayım. Şöyle. Of ya. Ay. Versene neymiş şunu. Tamam. Of. Ne oluyor? Bugün okul var değil mi ya? Okulun ilk günü. Üf, hiç gidesim yok ya. Zaten 19 yaşındayım. Gitmesem de olur. Ama gideyim ya, ne olacak? Tamam gideyim. Neyse şu telefonu kapatayım da okula hazırlanayım. Okulun ilk günü için ne giyebilirim? Fazla sıradan. Ay pardon. Aa çok güzel oldum. Ben ne giysem? Okulun ilk günü bunu giyeyim. Ay çok güzel oldum. Neyse şunu uyandırayım.
Aşkım hadi kalk. Ne oldu? Ne oldu aşkım ya? Hadi okulun ilk günü. Aa doğru ya. Tamam hadi gidelim. Ben yatağı düzelteyim, sen de kapını aç. Sen bir tane var. Şöyle bu ceketi de hiç sevmiyorum. E giyme. Ama hava soğuk. Neydi adı lan? Ha. Emir kalk hadi okula gideceğiz. Okulun ilk günü. Of ya doğru ya. Tamam hazırım ben. Gidelim mi? Tamam güneş kremi sürmeyeceğim. Ben sürmeden bir yere gider miyim asla? Ben de süreyim. Tamam hadi gidelim. Tamam telefon almayacağım mı? Alacağım. E çanta almadık. Tamam alırız ya. Bizim de çantamız yok. Neyse tamam hadi alırız ya. Ne olacak hadi. Hadi hadi hadi.